Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Hunter Call of the Wild'da pistol ile avlanacağız. Şu an neden buradayım? Çünkü elimde olan bu Manfigo, artık nasıl okunuyorsa bu silahla, ayrıca Anderson'la hızlı bir kaz avı yapacağım. Seri geçeceğim bunları yani. İkisi de küçük hayvanlar için kullanılıyor. En azından biri kesinlikle küçük hayvanlar. Ee, öbürü ise büyük hayvanlar için de kullanılabiliyor. Fakat küçük hayvanlar için de kullanılabiliyor aynı zamanda. Biz kazlarımızı çağırmaya başlayalım. Kazlarımız inmeye başladı. Hemen bir nevi pompalı sıkan, hatta şöyle mermisini de göstermem gerekirse birdshot sıkan bu silahımızla ateş edeceğim. Sonrasında uzaklaştıklarında nokta yirmi iki sıkan bu silahıma geçeceğim. Öbürüne geçelim. Diğerleri oldukça uzaklaştı. Hiçbirini vuramadım. Biz hemen avlarımızı alalım. Hiçbirinin önemli olduğunu zannetmiyorum. Oyun içerisinde pistolle avlanmanızı yani pek önermiyorum. Çünkü hemen hemen işe yaramazlar. Bu da güzel bir şey değil. Diğerini de dolduralım. Şu şekilde e, birdshot koyuyor içerisine incecik. Diamond. Aa, hiç hesapta yokken hiç bakmadım bile. Hemen kaydedelim. Çok güzel oldu. İki vurmuşuz. Neyse ki üçüncüsünü vurmamışız. Çok güzel oldu. Pekala, bu silahları geçip e, biz e, diğer pistollerimizle devam edelim. Daha büyük avlara. Aa, domuz. Senin çağrıcın burada. Etki eder mi zannetmiyorum.
Eğer domuzu şey yapabilirsem, yanıma çağırabilirsem bu silahla avlanacağım. Evet, çağırdım ve beni duydular. Bu saatten itibaren daha dikkatli gitmem, daha sessiz gitmem gerekiyor. Yağmur yağdığı için de görünürlüğüm bir tık daha azaldı. Hadi hızlı gelin bakayım, haydi. Evet, yağmur bitti. Gördüğünüz gibi görünürlüğüm bir tık daha arttı. Ben en iyisi bu saatten sonra şey yapayım, e, sürüneyim. seksen dört metre. Yaklaşmanız lazım. Hadi bakayım, hızlı hızlı hızlı. Başka? Başka gör. O tarafa değil, o tarafa değil, o tarafa değil. Bana. Gerçi yetmiş beş metre değil, metreyle de sıkabilirim ama yani tam gözükmüyor. Tam olarak bir nişangaha sahip, sahip olmadığı için sen değil. Pistoller tam olarak bir nişangaha sahip olmadıkları için ayarlaması biraz zor oluyor. elli aslında güzel duruyor. Evet, bir tık daha yaklaşabilirsin. Nereye gitti o? Vuramadım mı? Bir dakika, ben hayvanı vurmuşum ve gayet de güzel vurmuşum. Evet. Köpeğim gel bakayım. Tarçın gel. Aa, şimdi öldü. Bayağı geç öldü. Ben bir an dedim ki ölmedi. Geldim geldim. Gördüm. Sensin değil mi? Evet, ölmüş. Hadi bakayım, götür beni ona. O ne? Başka domuzlar da kaçıyor. Kaçsınlar onlar. O neydi ya? Şunu alma. Ha, domuzdu. Bir an bir şey hırladı sandım. Dark brown deri renginde sol ciğerini, sol akciğerini delmişiz. Zaten delmesi değil de daha kanamaya neden olmasıyla pistoller tercih edilir.
Pekala. Avlandığımız silahımız şuydu. Focoso diye mi okunuyor bilmiyorum. üç yüz elli yedi diyelim biz buna. Buydu. Şimdi diğer silahlarla avlanalım. Bir fallow deer gördüm. Ee, bronz bile olabilir. O kadar kötü. Yanına iyice sokulabilirsem bu Wildcat Magnum'la avlayacağım. üçten sekize kadar tüm hayvanlarda işe yarayan bir silah. Sağımızda da bir tane hayvan varmış. Aynısı. Fakat bu daha yakında olduğu için ve ikisi de önemsiz bir hayvan olduğu için ikisinin de boynuzları bayağı küçük. En yakındakine sıkacağım. Mümkün olduğunca gelsin istiyorum çünkü, e, pistollerin mermi dağıtması çok fazla. Uzak mesafede resmen berbatlar. Atente oldu yavaştan. Kim bilir neresinden vurdum. Ben sen... Önemli değil. Tamam. Ama üç tane sıktım, öl artık. Sonunda. Yani dört mermi sıktım. Tabii ki baya kötü avlandım ama önemli bir hayvan olmadığı için o kadar sıktım. Koşturarak gidelim. Hayvanımıza bakalım. Ki bakmaya gerek bile yok aslında. Baya kötü. Dark Spotted rengine sahip. Önemli değil yani. Yani o kadar yakından sıkmamıza rağmen ciğerlerine ulaşmamış bile mermi. O kadar deliciliği yok. İkincisi kafasına denk gelmiş. Bir diğeri de hiçbir yere ulaşamamış. Sonuncusu diğere denk, e, ciğere denk gelmiş. Hiç önemli bir hayvan değildi zaten. Silver'dı. Bronza düştü. Önemli değil. Diğer avlarımıza geçelim. Bu arada neden ulaşmadı diye göstermek istiyorum. Kalacak mı? Yok, mouse çektiğim an gidiyor. Deliciliği on yedi, e, dağılması ve kanamaya sebep olması yetmiş. Yani bu yüzden hiç ulaşamamış, e, ciğerlere önden sıktığımda. Pistoller genel olarak böyle.
Hemen yakında Red Deer'ımız var. Gel bakayım. Ben hatta o baya yakındaydı. Ben sürüneyim en iyisi. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Sıradaki silahımız Sandberg. Bayağı güçlü bir silah. Yani bizona bile sıkabiliyor. Tabi yersen. Yani bizonun derisini kesinlikle ama kesinlikle aşamaz. Hatta şöyle delicini de göstereyim. yirmi beş. Dağılma oranı yüzde yüz. Gerçekten bayağı güçlü diğerlerine kıyasla. Acaba bizim Red Deer'ımız nerede? Sen beni mi dolaştın? yedi değil altı. Sen yukarıdan mı dolaştın? Öyle yapalım. Şimdi onu korkutmayacaksam hemen bir sıçrayışta. Heh. Ben hatta sürünerek şu kayanın tepesine çıkayım. Bu tarz şeyleri daha önceki videolarımda söylemiştim. Birinde hatırlamıyorum şimdi. Bu tarz kayaları, e, mis gibi spotlar olarak kullanabilirsiniz. Yani şu an gördüğüm yer gayet güzel. Bir atlamayla çıktım. Çok uzakta fakat beni duymadan mı geçti o? Şuraya gidecek o zaman. Evet evet bana doğru. Buradayım. Şöyle ön- önüme gelebilirsen var ya ne güzel olur. Neresin ya? Alarm. Harika. Bayağı güzel vurduk. Öbürü zaten kaçar. İki tane var demek ki. Yani gerçekten bayağı oturaklı, nasıl diyeyim, bayağı ağır bir silahmış. Sıkışından ben onu fark ettim. Diğerleriyle kıyaslanamaz bile. Geyiğimiz önemli bir geyik değil. Gri deri rengine sahip. Hemen bir kontrol edeceğim. Hayır, önemli bir deri rengi değil.
Gayet güzel vurmuşuz. yirmi beşte yani bu hayvan için en azından, bizonu bilemem de bu hayvan için yeterli. En azından bir ciğere ulaşıyor. Zaten bir ciğerden sonra kanama yüzde yüz etkisi olduğu için çok hızlı bir şekilde düştü hayvan. Tabii ki bunlar bende olan silahlardı. Oyunda daha fazla pistol mevcut. Bendekiler bunlardı ve bunları göstermek istedim. Düşündüğümden daha güzel bir av oldu. Özellikle de başta diamond vurduk. O çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.